Bugün döner efsanesi oynayacağım. <coughs> Birazcık hastayım arkadaşlar. Bir şey olmaz. Şimdi döner efsanesi oynayacağım. Çok az oynadım. Ve sizle de başta başlayacağız. Türkçe konuşalım dedim. Türkçe konuşacağız şimdi arkadaşlar. Ne yapacağımızı çok az biliyorum. Hatta hiç bilmiyorum. <coughs> Hoca bir şey olmaz, reklam geldi. Hayır. Atamadım arkadaşlar. Hayır. Bunu atamadım. Arkadaşlar boş verin onu. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi böyle bir şeyimiz var. Böyle bir şey geldi. Başka güne diyelim.
Döner dünyasına hoş geldiniz.
Aha böyle yapıyorum bak.
Döner efsanesi olmaya hazır mısınız?
Böyle yapıyorum. Öyle bir şey yok.
Size fazla yardımcı olmayacağım.
Ne yapacağım?
Restoranı kendi başınıza keşfetmenize izin vereceğim. İyi eğlenceler.
Arkadaşlar bunu böyle yapacağım galiba. Evet, bunu böyle yapacağım. Ben nasıl, ne kadar yapacağım? Hızlı yapıyorum arkadaşlar. Ya süre yok ya, değil mi? Bunları bir keseyim. Arkadaşlar ama iki, iki dakika süremiz var.
Ne istersen.
Dur bir. Arkadaşlar ben ne ara öğrendim bunu?
Anlaştık.
Ben bilmiyordum bunları alacağımı nereden. Ama nereden alacağız ki arkadaşlar? <coughs> Vallahi nereden alacağız arkadaş? Bu yeter mi? E niye koyamıyorum? O da birazcık. Ne yapacağım? Bunu da mı koyacağım? Bu, bu ne? Aa! Ah. Aha kız geliyor. Bunu hızlı yapmam lazım. Süre var. Arkadaşlar ben oyunu öğrendim. Çok da zor değil. Ama zor. Mesela yanlış yaptım. Aa doğru. Arkadaşlar olmadı ya. Üç tane koyabili yapabiliyoruz. Aha.
Arabayı alayım. Para. Uy, on üç liramız var arkadaşlar. on dört. Gelin burada bir sürü var. Bunlar bitiyor. Ama bunlar bitiyor arkadaşlar. O zaman bir daha doğrayayım.
Emrinizdeyim.
Şimdi şunu alayım. Ha, zaten yedekte bir sürümüz var. Çok hızlı olmam lazım. Al şunu kardeşim. kırk altı saniyemiz kalmış. Al ablacığım. Arkadaşlar biz Türkçe seçip bunun, bunları kağıdında neden böyle yazıyor? Diye birazcık daha durum yapmak için et keseyim. Uyuma. Uyuma. Arkadaşlar bize yardım eden kişinin bir ismini koyalım. İsmi olsun arkadaşlar. Eren olsun. İsmi. Eren, ismi Eren olsun arkadaşlar. Arkadaşlar az geliyor ya. Az müşteri geldiği için elli beş lira kazandık. Aha yirmi beş lirayı bedavaya alıyorum. Ama başka alamıyoruz.
Allah, bugün de nasıl canım sıkıldı. Ne yapalım? Bence girip birazcık bunu oynayabiliriz.
Arkadaşlar top top oynamak kötü.
Ya.
Tanımadığınız kişilerle oynuyorsunuz. Anneniz de kızar. Şimdi arkadaşlar ben şu kadar.